Merhabalar, ben Endonezya'da bir Türk. Bugün Endonezya'nın Java Barat bölgesinde Runika'nın sahibi Mustafa Kaymak abimizle sohbette bulunduk ve bizim için özel bir röportajda bulundu.
Yücel abi merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Endonezya'da Cirebon'da Rattan fabrikası sahibi bir Türk abimiz. Yücel abi kaç yıl oluyor buraya geleli?
Buraya geleli 9 yıl bitti.
9 yıl bitti.
Evet, bitti. Tabii Endonezya'ya daha önce de gelmişliğim var. Yani fabrika çalıştığım anlamında 9 yıl bitti.
Peki Endonezya sizin için nasıl bir ülke?
Endonezya harika bir ülke. İnsanları güzel, doğası güzel, her şeyi güzel bir ülke.
Yücel abi fabrikada kaç çalışanımız var?
Biz götürü usulde çalıştığımız için değişiyor zaman zaman. Asıl kadromuz 100 ve üstü ama 200-250 kişi olabiliyor yani zaman içinde.
Yücel abi MÜSİAD'ın başkanı
Halit Kaymak, amcamın oğlu, kardeşim benim.
Halit Kaymak abimizin amcasının oğlu.
Ayrıca fabrikamızın da ortağı.
Ailenizle burada yaşıyorsunuz?
Hayır, oğlumla yaşıyorum. Ailem Türkiye'de gidip geliyor.
Hatta büyük bir fabrika. Ben demin gezdim. Bayağı da güzel bir fabrika. Ben hoşuma gitti. Deminki gezdiğim fabrikadan daha büyük geldi bana.
İnşallah büyüklük değil de yani verimli olmak bizim için önemli. 7000-8000 metrekare bir alan. Kapalı alanı var. İnşallah daha iyisini çocuklarımız için yapmaya çalışıyoruz yani.
İnşallah. Peki Türkiye'den gelenlere bir tavsiyeniz var mı iş adamlarına?
Yani alacakları malı iyi seçmelerini, iyi değerlendirmelerini, aralarındaki farkları anlamalarını tavsiye ederim.
Peki iş kurmakta bir problem yaşarlar mı Türkiye'den gelenler?
Hayır, kesinlikle Endonezya o konuda çok kolaylık gösteren bir ülke.
Amcanızın oğlu MÜSİAD'ın başkanı olduğuna göre sizden yardım alabilirler mi gelenler?
O tabii ki MÜSİAD'ın başkanı olduğu için gelen Türklere tabii ki yardımcı oluyor.
Destek alabilirler mi?
Tabii ben fabrikada olduğum için benim öyle bir vazifem olamıyor. Ancak işlerle ilgilenebiliyorum ama tabii gelen misafirlerimizi ağırlamak her zaman isteriz yani.
Ben de merak etmiştim zaten MÜSİAD'ın başkanını. Onunla tanışmak istemiştim. O da tesadüf. Sizinle tanıştım. İnşallah ileride beyefendiyle tanışırız.
İnşallah.
İnşallah. Ben çok sevindim sizi tanıdığıma, sizin fabrikanıza geldiğime bir Türk olarak beni çok duygulandırdı. Çok teşekkür ederim size.
Ben de teşekkür ederim.